Bu bölümde oran analizindeki üçüncü oran grubumuz faaliyet oranları ve faaliyet analizine bakacağız. Faaliyet analizi varlıkların verimliliğini, diğer adıyla etkinliğini ölçmek için kullanılan oranlardır. Faaliyet oranları şunlardan oluşur. 1. Stok devir hızı. 2. Alacak devir hızı. 3. Mamül devir hızı. 4. Yarı mamül devir hızı. Beşincisi ortalama tahsil süresi. Altıncısı maddi duran varlık devir hızı. Bir başka oranımız dönen varlık devir hızı ve aktif devir hızı gibi oranlardan oluşur. Devir hızlarında ilk 4 devir hızına özellikle dikkat edeceğim. Stok, mamül, alacak ve yarı mamül devir hızı diğer devir hızlarından farklıdır. Bu devir hızlarından stok, mamül ve alacak devir hızının anlamı şudur: kaç kez paraya dönüştüğüdür. Yani stok devir hızı dediğimiz zaman stokların bir yıl ya da bir faaliyet dönemi içinde kaç kez paraya dönüştüğünü kastetmiş oluruz. Yarı mamül devir hızı, yarı mamülün mamüle dönüş hızıdır. Yani aslında üretim tamamlama hızı da diyebiliriz. Maddi duran varlık, dönen varlık, aktif ki buradaki listeyi uzatabilirim. Borç devir hızı diyebilirim. Duran varlık devir hızı diyebilirim. Sermaye devir hızı diyebilirim. Diğer devir hızlarının anlamı şudur: mali tablo kaleminin net satışlar karşısındaki durumdur. Buna göre maddi duran varlık devir hızı, maddi duran varlığın net satışlara göre durumunu ifade eder. Stok, mamül ve alacak devir hızı kaç kez paraya dönüştüğü ile ilgilidir. Ama ortalama tahsil süresi de kaç günde bir paraya dönüştüğünü söyler. Stok devir hızı 20 ise stoklar bir yılda 20 kez paraya dönüşür ama 18 günde bir. Devir hızı ve tahsil süresi arasındaki temel soru farkına dikkat edeceğim. Kaç kez derse bu devir hızı hesaplamayı, ama kaç günde bir derse bu durumda ortalama tahsil süresini hesap etmem gerekir. Şimdi tek tek oranların açılımlarına bakarsak stok devir hızı stokların bir yıl ya da bir faaliyet dönemi içinde kaç kez paraya dönüştüğüdür. Formülü satılan ticari malın maliyeti bölü ortalama stoktur. Mamül stok devir hızı ise üretimle alakalı verimizdi. Ürettiğimiz şeyin adı mamül idi. Satılan mamullerin maliyeti bölü ortalama mamuldür. Mamullerin bir yıl ya da bir faaliyet dönemi içinde kaç kez paraya dönüştüğüdür.
Üçüncüsü alacak devir hızı. Alacakların bir yıl ya da bir faaliyet dönemi içinde kaç kez paraya dönüştüğüdür. Hesabını yaparken kredili satış bölü ortalama alacak diyeceğiz. Soruda kredili satış varsa kesinlikle bu veriyi kullanmalıyım. Ama ola ki soruda kredili satış yoksa net satış da işimizi görür. Dördüncüsü yarı mamül devir hızıydı. Yarı mamullerin mamule dönüş hızıdır ve hesaplamasını yaparken de üretim maliyeti bölü ortalama yarı mamül demem gerekir. Şimdi faaliyet oranlarını çalışırken buradan özellikle bu 4 tane devir hızının formülünü çok iyi bilmeliyim. Bunun dışındaki devir hızlarını hesaplarken formülümüzde, işlemimizde aşağı yukarı bellidir. Ortalama tahsil süresi kaç günde bir paraya dönüştüğünü gösterirdi. Bunu hesap ederken 360 bölü, dikkat edin, nokta nokta devir hızı diyeceğim. Anlamı alacaklar kaç günde bir paraya dönüşür? Bana bu sorulursa 360'ı alacak devir hızına, stoklar kaç günde bir paraya dönüşür derse o zaman 360'ı stok devir hızına bölmem gerekir. Diğer faaliyet oranlarımız maddi duran varlık devir hızı, maddi duran varlığın net satışa göre durumunu ifade eder. Bu yüzden formülü net satış bölü ortalama maddi duran varlıktır. Benzer şekilde dönen varlık devir hızı, dönen varlık ile net satış arasındaki ilişkiyi inceler ve formülü net satış bölü ortalama dönen varlıktır. Aktif devir hızı yine benzer durumda aktif ile net satış arasındaki bağlantıyı inceler ve net satış bölü ortalama aktiftir. Buna göre 4 temel devir hızı hariç stok, mamül, yarı mamül ve alacak. Bu 4 tane devir hızı hariç bana bir devir hızı sorulursa yapmam gereken net satışı neyi sordu ise ortalamasına bölmektir. Şimdi bütün formüllerde devir hızı hesaplayacaksam dikkatinizi çekmiştir. Paydada ortalama var. Bu ortalamayı nasıl hesap ederiz? Şimdi dikkat edin. İki temel soru kalıbımız var. Stok devir hızı üzerinden gideceğim. Diyelim ki satılan ticari malın maliyeti 1 milyon, stoklarda 200 bin olsun. Bana stok devir hızını sorarsa formül satılan ticari malın maliyeti bölü ortalama stoktur.
Satılan malın maliyeti 1 milyon. Ortalama alacak kadar bir veri yok elimde. Sadece stoklar var. 1 milyonu böldüm 200 bine. Buradan stok devir hızı 5 kez olur. Yani stoklar bir yıl ya da bir faaliyet dönemi içinde 5 kez paraya dönüşür demektir. Şimdi ikinci soru tarzı şu. Satılan malın maliyeti yine 1 milyon olsun. Stoklar, dönem başı stoklar 300, dönem sonu stoklarda 100 bin olsun. Stok devir hızı kaçtır derse burada ortalama alacak kadar bir veri var. Ortalama şöyle alınır. 2 ardışık bilanço. Sorularda bunu dönem başı, dönem sonu ya da birinci yıl, ikinci yıl ya da 2023, 2024 gibi ifade edebilir. Burada dönem başı ve dönem sonu demiş. O zaman devir hızını şöyle hesaplayacağım. Satılan ticari malın maliyetini ortalama stoklara bölmem lazım. Ortalama şöyle alınır. Dönem başı artı dönem sonu bölü 2. Bu sorularda bir önceki yıl ve izleyen yıl şeklinde de verilebilir. Buna göre satılan malın maliyeti 1 milyon, dönem başı stoklar 300, dönem sonu 100, topladım 400 bin, böldüm 2'ye 200 bin. Bu halde stok devir hızım yine ve 5 kez olur. Ortalama hesaplayabilmem için elimde iki ardışık bilanço varsa bu durumda dönem başı artı dönem sonu bölü 2 ile ortalama hesabı yapılabilir.